Son on yılda belki bütün ülkelerdeki darbeler bir tiyatro şenliğinde geçmeye başladı ama böyle boyunsuz vali gibi oluyorum. Yani M H P'nin yerine geçer mi İYİ Parti bilmiyorum ama Cumhur İttifakı'na katılırsa da şaşırmam.
Başlıyorum.
Başla.
Yeni bir Hay Aksi bölümünden herkese merhaba. Bugün Utku yok.
Merhaba.
Hoş geldin.
Güzel. Hoş bulduk.
Yine Can Doker'le gündemdeki gelişmelere aksi bakışlar atacağız.
Evet.
Ve nereden başlıyoruz? Rusya'dan başlıyoruz. Rusya'da ne oldu? Bir günde darbe gibi şeyler oldu. Ertesi gün başka bir şeyler oldu.
Başka bir şeyler döndü.
Acaba tiyatro mu izledik? Ne oldu?
Aynen. Ya bu darbe genellikle artık tiyatrolara döndü. Yani son on yılda belki bütün ülkelerdeki darbeler bir tiyatro şenliğinde geçmeye başladı ama yani burada aslında darbe diyemeyiz. Yani zaten şöyle bir şey var. Adam hani ben hükümeti yıkayım, işte Putin'in yerine geçeyim demiyor. Yani orada başka bir trik var. Yani herif diyor ki biz diyor Ukrayna'da başarısız oluyoruz. Başarısız olmamız nedeni Şoygu. Ben Şoygu'yu öldüreceğim falan diye iddialı açıklamaları var. Şimdi adam Putin gitsin ben başına geçeyim falan demiyor. Zaten bu işi çıkartan Putin. Yani Wagner'i kuran, altyapısını veren, işte mühimmatına kadar her şeyini veren Putin. Bu planlı bir şey. Adamın isyanı burada hem sözleşmesinin yenilenmemesi. Tabii ki bunu haklı göstermek için söylemiyoruz. Ama hani buna bir darbe diyemeyiz. E Putin de tabii çok otoriter bir herif olduğu için, yani diktatör resmen. Adam hani bunu hükümete, devlete karşı gelme, isyan olarak değerlendirip kendisi darbe kelimesini kullanıyor. Ha ne oldu dersen şu oldu. Adam zaten iki yüz kilometre falan kalmıştı Moskova'ya. Direniş de yoktu. Bitti. Nasıl bitti? Bu Belarus Cumhurbaşkanı hatta o gün Bodrum'la tatile gelmişti ki herkes o detayı atladı. Adam aslında Türkiye'den çözdü bu işi. Arada artık ne dediyse adam geri çekildi, kan dökülmesi falan yani. Işıklar söndüğünde klasik Rusya tavrı olduğu için yani hava karardığında ışıklar söndüğünde zaten büyük bir ihtimalle yedi ceddine kadar hepsini öldüreceklerdi. E adam da bunu bir türlü kabul etti, ikna oldu bilmem ne falan. Şu anda durulmuş gibi gözüküyor yani. Tiyatroda son perde bitmiş gibi duruyor yani. Asıl burada sıkıntılı durum şu. Daha doğrusu hani Türkiye'de konuşulmayan şey şu. Çok etkisiz bir muhalefetimiz olduğu için hani adamlar kendi koltuğunun derdinde şu anda C H P'de. Yani Kılıçdaroğlu'nun akrabası belediye başkanları bile değişim mesajları vermeye başladı. Hani Maltepe'den bahsediyorum. Ondan sonra şöyle bir şey var. Normalde Kılıçdaroğlu kalkıp ya da işte herhangi bir muhalefet, sadece muhalefet deyince Kılıçdaroğlu aklımıza gelmesin. Akşener var. İşte yeter Akşener'le Kılıçdaroğlu var. Yani çıkıp şunu anlatabilirlerdi. Bakın işte biz Sadat diyoruz ya, işte Wagner Sadat'ın daha gelişmişi. Yani Sadat bir on yıl sonra bunu olabilir. Hani bu konuda bir açıklama bekledik. Ben hatta tweet bile attım, dayanamayıp saat on bire kadar bekledim.
Kılıçdaroğlu bir tweet attı ama.
Evet, altıda attı.
Hı.
Yani neredeyse üzerinden yirmi dört saat geçtikten sonra aa dur bir de böyle bir olay var, biz şu koltuk kavgasını bırakalım da biraz muhalefet yapalım dedi herhalde dedi. Yani Uyandı.
Hı hı.
Ben de hatta günaydın falan diye yazdım ama bu açıdan görmek lazım. Yani Sadat'a niye insanların, daha doğrusu aklı başında insanların karşı çıktığını bir türlü anlatmak lazım. Yani mesela şu anda Sadat, Wagner gibi Türkiye'nin bir askeri gücü değil ama olma potansiyeli var. Bunu anlatmak lazımdı. Neyse, en azından kan dökülmeden Rusya'daki iş çözülmüş oldu.
Evet, tarih her zaman böyledir ama bir gücü beslersen geri gelir, canavar olur.
Aynen öyle. E, mamasını mamasını kim?
Kendi canavar olur.
Belki Amerika verdi. Yani ona da böyle bir yorum da yapabiliriz.
Hı hı.
Yani Amerika Rusya'dan daha fazla para verip kışkırtmış da olabilir, böyle komplo teorilerini severiz biz yani.
Hı hı. Okey, devamında aslında Sadat Wagner diye soracaktım ama sen zaten konuya girdin.
He, sazanlık yap.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynen diyor.
Ee, <laughs> Sazanlıktan ziyade artık işin uzmanı olmak diyebiliriz.
Tamam. Tabii canım artık.
Akşener altılı masadan ayrıldığını açıkladı. on beş milletvekili almamız, vermemiz bir hataydı dedi. Bu konudaki düşüncelerini alalım.
Ya hani nasıl söyleyeyim? Şu anda mesela Kılıçdaroğlu seçilmiş olsaydı kahraman olacaktı. Ya Akşener de gururla diyecekti işte biz destek verdik, o da bize zamanında bilmem ne yapmıştı. Bunlar çok güzel şeyler, siyasette işte etik çok önemli bilmem ne. E, olmayınca birileri suçlu arıyor. Yani kurultayda tek aday çıktı Akşener, yine seçildi. Ama yani buradaki ben mesela hiç duymadım. Biz size on beş milletvekili verdik, hadi siz bize bunu yapın kulisi bile dönmedi. Hatta bugün Ümit Özdağ bir açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu'nun böyle bir talebi olmadı diye, adam bile farkında. Yani bazen birilerini suçlamak çok kolay. Yani faşist demeyeyim de aşırı sağcılar biraz böyle oluyor galiba. Yani işlerine gelince biraz değişim yapabiliyorlar yani. Oktay Vural mesela İYİ Parti'ye katıldı falan. Oktay Vural da eski M H P'li. Yani M H P'nin yerine geçer mi İYİ Parti bilmiyorum ama Cumhur İttifakı'na katılırsa da şaşırmam.
Çok alıngan bir profili yok mu Akşener'in? Yani böyle birden parlıyor, sonra birden çıkıyor, bir şeyler yapıyor. Bunu seçim öncesinde de yaptı. Yani
Ya ben bence Akşener'de şeker olabilir. Yani şeker olduğu için birden böyle parlıyor olabilir. Bazı şeyleri böyle çözemeyiz. Şeyden önce, seçimden önce o hafta sonu yaşanan olaylar, Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ı katması, orada masaya vurması bilmem ne, iki gün sonra kediye dönmesi. Yani çok tartışılan şeylerden. Seçim sürecinde bu tartışılmadı. Aman Millet İttifakı zarar görmesin, belki seçiliriz muhabbetinden. Ama yani Akşener'in yaptığı doğru diyemem. Yanlış da diyemem ama verdiği tepkiler yanlış bence. Yani bu kadar sert ve dik çıkışlar bence hiç hoş değil yani. Bundan sonra şeyinize bakın falan dedi işte.
peki
Herkes kendi yoluna baksın falan dedi. Yani önümüzde bir sene sonra seçim var.
Peki hani güvenilmez bir siyasetçi profiline dönüştürmüyor mu bu Akşener?
Dönüştü zaten. Yani ben şu an Akşener'e güvenmiyorum. Şöyle güvenmiyorum. İlkeleri arkasında durabilir ama hani birlikte bir yola çıkar mısın desen. Hani benim mesela şu an C H P'de bir yere koy ya da herhangi bir partide. İşte Akşener'le İYİ Parti'yle bir yola girer misin desen üç kere düşünmem lazım.
Peki asgari ücret açıklandı.
Evet.
Bir haftada hem asgari ücretin açıklanmasını duyduk hem de işte bir faiz arttırımı kararı oldu. Önce asgari ücreti sorayım. Sence yeterli mi? Neye yetecek?
Şimdi aslında asgari ücret yeterli. Şöyle yeterli. Açıklandığı gün için Yeterli bir rakam. Ama mesela bir hafta sonra, yaklaşık bir hafta oldu galiba.
Hı hı.
Yani ben bir hafta sonra yeterli diyemiyorum. Çünkü gittiğim marketlerde en az yüzde yirmiyi gördüm yani. Peynirinden tut deterjanına her şey arttı. E zaten verilen zammın yüzde yirmisi gitti. Yani bayramın da etkisi var şimdi. Bayramdan sonra büyük bir ihtimalle bir yüzde yirmi yüzde otuz daha artış olacak. Mesela bugün haberine girdik. Site aidatları en az yüzde otuz beş artacak. Yani verilen zam zaten gitti. Burada zaten trik şu. Evet, zam yaptılar. on bir bin dört yüz altı lira oldu yanılmıyorsam. Ya da beş yüz altı.
Hı hı.
Zammı yaptılar, çok güzel. Ama insanlar bu zammı bir Ağustos'ta alacak. Yani bir Ağustos'ta alınacak zamlı paranın biz şu anda zaten o zamları ödüyoruz. Hiçbir manası kalmadı. Şu an borçluyuz yani. Asgari ücret açıklanalı bir hafta oldu ama zamlar hemen devreye girdi. Yani devlet burada şunu diyecek. Diyecek ki kardeşim ben zammı açıkladım. Atıyorum diyelim otuz Haziran'dan işte bir Ağustos'a kadar hiçbir gıda, temizlik ürünü bilmem ne sarf malzemelerinde zam yapamazsınız diyecek. Hani sen bu garantiyi vereceksin. En azından adam bir Ağustos'ta bu aldığı zammı hissetmiş olacak. Yani adam, yani adam dediğim hepimiz, bütün çalışanları bağlayan bir asgari ücret sistemi var Türkiye'de.
Hı hı.
Yani hepimiz aslında daha almadığımız parayı harcıyoruz.
Yani sürekli altımızdan bir toprak kayıyormuş gibi yaşıyoruz ve sürekli işte yalandan o toprak tekrar doldurulmaya çalışıyor.
Tabii canım, yani hiçbir manası yok. Yani bugün on beş bin lira yapsan marketler yüzde yetmiş zam yapacaklar yani. Hani sen bu dengeyi, alım ve satım dengesini sağlayamadığın sürece, o zamları kontrol altına alamadığın sürece bir şey olmaz. E şimdi Merkez Bankası yok N A S dediler, bilmem ne dediler. İki, bir buçuk yıldır, hatta iki bin yirmi birin ortalarından beri biz faiz indiriyoruz. Yok günah minah bilmem ne. E, ekonomimiz bitti. Yani dolar nereden nereye geldi bilmem ne. Şimdi yüzde on beşe faizi çıkarttı. E ne oldu N A S? Şimdi yok mu N A S yani? Ne anlamı kaldı? Hayır, bir de şu var, yaptıkları şey de yine de doğru değil. Bütün ekonomistler diyor ki işte yüzde on bu muydu diyor yani. Belki yüzde yirmi, yani çok ekonomist değilim, hani herkes ben ekonomistim diyor ama ben değilim. Çok iddialı söyleyemem ama hiçbir etkisi olmadı dolara. on beşe çıktıktan sonra şu anda dolar yirmi dördü geçti. Rekor kırdı yani.
Yani bütün bunlar aslında çok uzun süreli şeylerin etkilerini görüyoruz. Üretime dayalı olmayan bir ekonomi vesaire.
Evet.
Peki hani sence ne yapılmalı faiz arttırımı yeterli olmuyorsa?
Bence yönetimi değiştirmeli ama biz bu treni kaçırdık. Yani biz beş sene daha acaba dolar ne olacak, acaba onu mu satacağız, ne yapmamız gerekiyor konuşmamız lazım. Burada yapılacak şey belli. Bazı isimler var Türkiye'de. İşte Daron Acemoğlu var, Özgür Hoca var. Hani bu isimlerden bir kurul kurulsun diye bir şey vardı. Bence de yapılsın. Çünkü hani bu gerçekten doğru bir sistem değil demek. Yani eğer bir milletin, yani düşün iki yüz lira ilk piyasaya çıktığında yüz otuz dolardı. Şimdi iki yüz lira sekiz dolar.
Evet, banknot yüksek gördüğümüz bir şeyin anlamı kalmadı.
Evet, yani şu an en yüksek banknotumuz iki yüz lira ve değeri sekiz dolar. Yani Arjantin'le farkımız yok. Yani bunun önüne geçmek için illaki bir, herhalde bir şeyler yapıldı. Dediğim gibi ben ekonomist değilim ama ekonomist olsam bu kadar kötü yönetmezdim galiba.
Peki yine ekonomiyle bağlantılı bir şey soracağım. Şimdi tatil zamanındayız.
İstanbul'da görüyoruz trafik çok boşaldı vesaire. Ama bir yandan da işte tatil fiyatlarının uçtuğunu görüyoruz.
Evet.
Otel fiyatlarından bahsedilen şeyler görüyoruz. Ama mesela bir otelle ilgili bir tweet atılmış. Mesela Antalya'daki şubesi yüz bin ise işte dört günlüğü, Mısır'daki şubesi yirmi beş bin.
Evet.
Mesela biz ucuz iş gücü ülkesiyiz. Şu anda o konuma geldik ama yurt dışı bizden daha ucuz oluyor. Nasıl oluyor bu?
Ya ben sana şöyle söyleyeyim. Mesela en son Kotor'daydım ben, biliyorsun. Şimdi Bodrum'da iki kişi ort işte ortalama beş yıldızlı dört yıldızlı bir otele gittiğinde yol parası dahil herhalde iki kişi otuz bin liraya falan denk geliyor. Şimdi sana şöyle söyleyeyim. Gidip uçak biletini alıp, tamam mı? üç yıldızlı yine dört yıldızlı Kotor'da bir otele git. İşte altı gece kal. Yemeğini ye, dışarıda gez bilmem ne. En fazla harcayacağın uçak bileti dahil fiyatı yirmi bin lira. Şimdi sence bu normal bir şey mi? Kendi ülkende ortalama, hatta ortalamanın neredeyse hani saçmalık düzeyinde bir seviyesinde tatil yapacaksın ve ödeyeceğin para yurt dışında yapacağın tatilden daha ucuz olacak. Ya bu dünyanın en büyük saçmalığı abi. Bak adamlar bir, bir euro, bir nokta yirmi euroya gidip otelin kahvesini içiyorsun. Yani parayla kahve alıyorsun otelin lobisinde. Çıkıyorsun deniz kenarında kahveni içiyorsun bir yirmi, bir yirmi. Yani bunu şimdi euro ile çarp atıyorum otuz iki otuz üç lira. Şimdi gidip Starbucks'tan otuz üç liraya kahve alamazsın. Ben tatil mekanını geçtim. E şimdi tabii ki normal değil. Yani ülkede hiçbir şey normal değil. Şey dikkatini çekti mi? Kurban Bayramı'ndayız. Şimdi önümüzde iki gün sonra bayram.
Hı hı.
Böyle yardım şeyler var. Hani yok şuraya yardım yapın, bağış yapın falan.
Hı hı. Çoğu da hikaye.
Mesela diyor ki evet. Diyor ki bilmem ne vakfı diyor. Kurban yardımı yapın vatandaşlarımıza diyor. Türkiye kurban bedeli küçük baş için altı bin lira diyor. Tamam mı? Ama mesela Avrupa kurban bedeli iki bin beş yüz lira diyor. Böyle bir manyaklık olabilir mi? Diyeceksin ki ya bu nasıl oluyor? Yani normalde yurt içinde iki bin beş yüz, yurt dışında altı bin olması gereken şey yurt dışında çok daha ucuz.
Yani çok saçmaymış.
Bunu kimse sorgulamıyor. Niye? Çünkü yurt dışında etin atıyorum kilosu altı euro. Ama Türkiye'de yani ne yediğimizi bilmediğimiz etin kilosu dört yüz lira. Yani bunu yani yapacağımız yardımı bile sorgulamıyoruz. Orada bir tanesi demiş ki ya kardeşim benim niye ülkemde ben altı bin lira veriyorum koyuna da gidip yurt dışında iki bin beş yüz veriyorum. Ülkenin komple çivisi çıkmış durumda yani.
Peki bugünden taze bir şey soracağım. Yavuz Bingöl'ün işte sekiz kişilik bir
He. Orkestra değil ha, seyirci.
<laughs> seyirci sekiz kişi gelince konserinin iptal edildiği haberi düştü. Ne kadar doğru? Hani bu tam sekiz midir? Belki yeterince duyurulmamıştır vesaire.
Ondur belki yani.
Ama şunu soracağım. Yani Yavuz Bingöl üzerinden de bu çok şey yapıldı. Senin için bir halk sanatçısı dediğimiz şey kimdir? Sanatçının halk ile ilişkisi nasıl olmalıdır?
Şimdi halk sanatçısı dersek Yavuz Bingöl'ü bu kategoriden biraz çıkartmamız gerekiyor.
İşte tam onun üzerinden
Maalesef ki yani siyaset böyle bir şey. Yani halk sanatçısı deyince mesela Aşık Veysel gelebilir aklına. Neşet Ertaş diyebilirsin. Yani ama şimdi Yani politize olmak çok kötü bir şey. Hani bir yere yaranmak için bazı insanları, daha doğrusu halkı sırt çevirmek çok zor bir şey. Yani evet çok güldüm olaya ama üzüldüm de şimdi. Yalan söylemeyeyim, ben de tweet attım yani gülmemeliyim falan diye. Ama insanlar hak ettiğini yaşarlar. Öyle ya da böyle bir gün hak ettiğini yaşayacaksın yani. Elbet herhalde bunu da Yavuz Bingöl oturup bir düşünmüştür diyeceğim ama düşünmediğine eminim çünkü konuyla ilgili açıklama yapıyor. Diyor ki işte bayramdan sonra işte Urfa Belediyesi ile etkinliğimizi telafi edeceğiz. Bu ne demek? Aynı mesela hani çok eleştiriyoruz ya AK Parti kongrelerine, mitinglerine otobüste insanlar taşıyor diye. Büyük bir ihtimalle bayramdan sonra şöyle bir beş bin altı bin kişilik bir Yavuz Bingöl konseri gireceğiz yani.
Az önce Akşener'den şekeri olabilir diye bahsettik.
Evet.
Şekeri olabilecek ya da şekeri her daim olan bir Aziz Yıldırım var. Ve bu hafta Ali Koç'la ilgili çok fazla sözler sarf etti. Yani eleştiriler getirdi. Ben önce şunu söyleyeyim. Mesela ben bu kavgacı tavrın hangi takım için olursa olsun zarar verdiğini düşünüyorum. Yani hala böyle geçmişten bir şeymiş gibi geliyor ve tekrar bunu öne taşımanın çok zarar verici olduğunu düşünüyorum. Hem siyasette hem sporda her yerde. Senin düşüncelerini alayım.
Normalde kesinlikle haklısın. Yani normal bir insan yaşamında kaosun yeri olmaması lazım. Ama maalesef Türkiye gibi ülkelerde siyasetinden sporuna tut, kaosla beslenen bir ülkeyiz. Mağduriyetle Cumhurbaşkanı oluyoruz, mağduriyetle belediye başkanı oluyoruz, mağduriyetle kulüp başkanı oluyoruz. Yani nasıl geldi Ali Koç? Benzer olayları yaşadı. O da kaosla geldi yani. Neredeyse kendi taraftar grubuyla Aziz Yıldırım'ı ezdi, bilmem ne yaptı. Şu an Aziz Yıldırım normal klasik Fenerbahçe'yi yaşatmaya çalışıyor. Hani do- dedikleri doğru mu bilemem. Hani hatta bugün açıklama yapmışlar, mali tabloları çıkarmışlar bilmem ne falan. Ya sonuçta şöyle bir gerçek var. Fenerbahçe'de gerçekten bir başarısızlık var. Tamam çok dalga geçiyorum bilmem ne ama baktığında bir başarısızlık var. Bilmem kaç senedir şampiyon olamamış. İşte diğer branşlardan bahsetmiyorum. Zaten kimse diğer branşlardan bahsetmiyor. Türkiye'de spor demek futbol demek. Şimdi evet Ali Koç'a da yapılan bir eleştiri var ama maalesef ki Ali Koç da çok hani mülayim bir insan değil. Yani ben hatta Ali Koç geldiğinde işte Türkiye'nin futbol anlayışı değişecek, bir Galatasaraylı olarak çok sevindim bilmem ne diye tweetler attım. Ama gel gör ki gerçekten ben Aziz Yıldırım'ın kalmasını tercih ederdim. Bence o kadar kötü yönetti ve itici yönetti yani. Aynı şey mesela Burak Elmas için geçerli. Şimdi Galatasaray ile Fenerbahçe'nin arasındaki fark bence şu. Burak Elmas gerçekten büyük umutlarla seçildi ve gerçekten korkunç bir hale geldik. Düşüyorduk neredeyse falan yani. Ama ne oldu? Taraftar ve Galatasaray Lisesi bir tepki gösterdi ve hemen bir sene sonra gönderildi. Ve bir sene sonra biz şampiyon olduk ve inanılmaz top oynayarak bilmem ne. Baktığında demek ki bazı şeyler hani C H P'nin dediği gibi değişim gerekiyor. Ama sen değişmemekte direnirsen Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım da mesela çok ilginç bir karakter. Dediğin gibi şekeri yüksek, çok heyecanlı bilmem ne. Ve herif ben adayım dedi yani. Aday çıkmıyorsa ben aday olurum dedi. Çok iddialı bir laf. Sonra hatta Murat Ülker'e söyledi, başkan olmasını gönülden diliyorum. Murat Ülker de hemen kabul etmediğini söyledi bilmem ne. Yani büyük bir ihtimalle Aziz Yıldırım bu hırsla tekrar gelecek. Bu da Galatasaray'a yarayacak. Yeni şampiyonluklar bizi bekliyor yani.
Bugün sorularım bu kadar ama bir şey daha soracağım. Utku yokken daha mı rahatız, daha mı ciddiyiz?
Ya sanki çok ciddi bir program yapmış gibi olduk.
<laughs>
Yani Utku'nun o araya girip aman bilmem ne falan arada yükselmesi yok. Hani çok özlediğimizi söyleyemiyoruz ama bilmiyorum, bence iyi oldu ya. Arada böyle sade ciddi bir program yapmak lazım.
Ama yani o aksilik, o etkileşim de güzel gayet.
Tabii tabii var onun da benim sinirime bastığı noktaları yani.
Hı hı.
O yüzden arada gelsin.
Ben çok seni sinirlendiremedim, çok şey yapamadım.
Evet, onu yani sen normalde naif bir adam olduğun için sende kaos yok. Bak işte mesela kaos bundan, anladın mı? Yani kaos yaratacaksın ki insanlar izlesin bilmem ne. Yani ben burada bilmem kime laf söyleyeceğim. Ay arkadaş bu nasıl oluyor falan diye bir kesit koyup hemen. Hatta Merdan Yanardağ'ın büyük bombaları var bu ara. Abdullah Öcalan'la ilgili, terörist başı Abdullah Öcalan'la ilgili söylediği sözler var.
Evet.
Onun ucunu kesmişler güya, sonunu kesmişler iddiasına göre.
Evet.
Şimdi linç ediyorlar.
Çok filozof gibi falan demiş galiba.
Ya siyasi hükümlü demiş. Yani siyasi hükümlü serbest bırakılması gerekiyor falan filan gibi. Yani çok o polemiğe girmeyelim.
Hı.
Çünkü Merdan Yanardağ da çok hani, çok güvenilebilir söylemlere sahip insan olmadığı için.
Evet.
Kendisini de severim ayrıca yani. Aman kavga çıkmasın şimdi. Ama yani böyle kaosla insanlar besleniyor. O yüzden Utku lazım arada yani.
Hazırı yokken onu söylemek istediğim bir cümle alalım.
Yok ya, o alınıyor ya, hemen küsüyor şimdi, bir daha küsmesin.
Peki. O zaman kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. Haftaya direkt Kotor'u anlatırız belki. Kotor özel videosu çekeriz.
Evet. Evet.
Gündemde zaten bir şey yok. Seçim geçti. Haftaya görüşürüz.